Herkese selamlar, sevgiler, değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Biliyorum biraz geç bir video oldu. Yaklaşık iki üç gün önce çekilmiş bir video olması gerekiyordu. Fakat iş yoğunluğuyla bir türlü videoya fırsat bulamadık. Ama ben yine de çekmek istedim. Haberi olmayan arkadaşlar varsa yararlansın, faydalansın diye. Onlara küçük bir e, haber niteliğinde küçük bir video yapacağım arkadaşlar. Bugün çok fazla uzun olamayacak maalesef ama e, uzun halinde paylaşacağım sizlerle yarın büyük ihtimalle. Şimdi e, oyuna yeni bir güncelleme geldi. Gelen güncellemenin hemen özelliklerini paylaşıyorum. Neler gelmiş hemen bir bakıyoruz. Onun dışında hemen bir e, yorum yapacağım. Gişeler eklenmiş, harita detayları iyileştirilmiş ve çift dorse eklenmiş, hata düzeltmeleri yapılmış arkadaşlar. Şimdi gelen güncellemenin zaten e, çok büyük bir güncelleme ol- olmayacağını e, önceden de söylemiştik. Çünkü e, büyük güncelleme asıl bundan sonrası için bekleniyor. Nedir bu? İç aksesuardan tutun da multiplayer özelliğine kadar e, bir iki tane büyük güncelleme bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar e, gişeler geldi, haritalar iyileştirildi. Zaten bunlar sürekli olarak gelen güncellemeler. E, bundan dolayı da çok fazla böyle aman aman ileri bir güncelleme değil ama güzel bir güncellemeydi. E, çift dorsenin gelmesi olayı bayağı bir hoşuma gitti benim açıkçası. Onun dışında gişeler falan da eklenmiş. Zaten onlara uzun videoda hep beraber bakacağız. Ama benim asıl beklediğim iç aksesuar özelliği ve asıl olay olan multiplayer özelliği. Multiplayer geldiği zaman biliyorsunuz arkadaşlarınızla oyun oynama şansını yakalıyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik olacaktır arkadaşlar. Yani şu anda onları bekliyorum ama yine de size bir haber vermek isterim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.